Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle e, desteğiniz için, her şey için teşekkür ediyorum. Biz orada bir misyon yüklendik. Sizleri temsil etmek için çıktık oraya. E, siz de Allah razı olsun. Kendinizden bir şeyler gördünüz. Bize değer verdiniz. E, sokakta olsun, sosyal medyada olsun, demin cumadaydık, cumada olsun. Allah'a şükürler olsun. Böyle e, gerçek insanlar. Sosyal medya fenomeni olmak değil zaten. Bizim amacımız gerçek insanlara hitap edebilmek, onların yaşantılarını yansıtabilmek, iç dünyalarını, e, nefis muhasebelerini yansıtabilmek. Çok şükür Rabbim konuşturdu. Orada da güzel parçalar söylendi, güzel konuşmalar oldu. Siz de destek verdiniz. Tekrar çok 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 teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. yediden yetmişe erkek, bayan, yaşlı, genç, herkes e, kendinden bir yansıma gördü. O yüzden bizi çok sevdi. Yoksa bizim kara kaşımıza, kara gözümüze değil, kendinden bir yansıma gördü insanlar. Sizleri orada temsil edebildiysek ne mutlu bize. E, müzik tarzı ile ilgili tabii ki bu, orası bir yarışma, bir strateji uyguladık. E, kendimize bir yol haritası çizdik. Yener abiye benzemeyle alakalı bayağı yorumlar geldi. Yener abi bizim canımızdır, ciğerimizdir. Kendisini çok severiz, görüşürüz. Abimizdir bizim. Türkçe rap'in de zaten abisidir. E, altyapıyı yapan arkadaş e, Nasihat kardeşim. Buradan Yener abime, Nasihat kardeşime, Avusturya'ya selam olsun. Nasihat kardeşimin e, yardımcısı diyeyim, Nasihat kardeşimin talebesi diyeyim. Atilla kardeşim Ankara'da üniversite okuyor. Ona da selamlar olsun buradan. Atilla kardeşimin elinden çıktı. E, aynı kişilerin, yani Yener abime beat yapan kişilerin elinden çıktığı için ve Yener abim storytelling, yani hikaye anlatma tarzı parçada Türkiye'de e, ilklerden ve devamlı yapanlardan olduğu için bu parçada storytelling, hikaye anlatma tarzı bir parça. O yüzden benzetmeniz normal. Bizim farklı parçalarımız da var. İnternetten, e, sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Bu arada çok değişik fake hesaplar falan açıldı. Malum e, ulusal bir kanalda çıkınca bunlar kaçınılmaz oluyor. E, sosyal medya adreslerimizde altta bunlar orijinal hesaplar. Bunlar haricindeki hesaplara itibar etmeyin. Bunlar sadece bizim resmi hesaplarımızı sömürüp paylaşım yapan insanlar, emek hırsızları. Allah onları da iyi etsin. Onun haricinde Güngören ve Bağcılar niye dedik? Orada da dediğim gibi e, bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz semtler, vefa, vefamızı gösterdik. Allah'a şükürler olsun, vefamıza da vefayla karşılık verildi. Güngören'den, Bağcılar'dan belediye başkanları, muhtarlar, e, mahalledeki insanlar, herkes bizi e, gördüğü zaman e, sarılmak istiyor, e, selam veriyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Albümle ilgili çok sorular var. E, şu anda maalesef iki bin on altının başında çıkardığımız albümden elimizde kalmadı. Ee, İnşallah yarışma sürecinden sonra Rabbim nasip ederse, Allah izin verirse inşallah yeni albüm çalışmaları olacak, single çalışmaları olacak. E, resmi kanallardan C D basımı olsun, e, iTunes olsun, e, yasal kanallardan inşallah yurt içi yurt dışı herkes istediği gibi e, bize destek olmak isteyenler, mesaj atanlar alabilecek, satın alabilecek, bize destek olabilecek. O konuda çok soru var. Ee, onun haricinde çocukluğum ve tebliğ parçaları yeni albümlerde yer alacak. Ee, şu an kaydı yok onların. Sadece e, programda söylendi. Zaten tebliğ parçasını iki üç gün içinde yazdım. Ee, çocukluğum parçasının da nakaratını o akşam, bir gün önce falan yazdım. Acun abi aradıktan sonra. Nasıl destek olabiliriz diye çok sorular geliyor. Ee, öncelikle albüm bitti dedik. Albüm alma konusunda herhangi bir, bir şey yapamıyoruz. Albüm yok çünkü elimizde. Onun haricinde sosyal medyada paylaşarak, sevdiklerinize dinleterek e, bize destekte bulunabilirsiniz. Güzel gönlünüzde bize de bir yer açmışsınız. Allah razı olsun. Orada e, yer almak bizim için çok önemliydi. Gerçek insanlar, dediğim gibi sanal insanlar değil. Twitter'da beş milyon takipçisi olmuş, YouTube'da yüz bin abonesi olmuş, önemli değil. Sokakta gerçek insanlarla e, muhabbet edebilmek, gözümüzün içine bakıp bize selam vermeleri, selamlarını almamız, bir merhabalaşmamız, bu çok önemli. E, şu an yarışmada herhangi bir oylama bir şey yok. E, en başta jüri seçiyor birkaç kademe. Ondan sonra stüdyodaki seyirciler e, ellerindeki butonlarla beğeniyor ya da beğenmiyor. Onun haricinde Allah izin verir onun üst kademesine geçebilirsek ondan sonra T V sekiz yan ekran ve e, S M S'lerle destek olunabiliyor. Şimdiden T V sekiz yan ekranları hazırlayalım. Büyüklerimize, sosyal medyadan anlamayan, biraz teknolojiden anlamayanlara anlatalım. O şekilde destek verilebilir. Kamuflajımızla ilgili, montumuzla ilgili nereden aldın abi, nasıl bulabiliriz? Yani burada reklam yapmak istemiyorum açıkçası ama şöyle söyleyeyim. Türkçesi e, ayı olan bir marka, ayı olan bir marka. Siz oradan anlarsınız. Bizim bu kamuflaj sevdamızla çocukluktan beri gelen bir şey. Ee, burada da görebileceğiniz gibi çok değişik hava, kara, kar kamuflajı hepsi var. Bizde çok değişik bir sevda çünkü. Çünkü askerimize, polisimize, bizi koruyan, kollayan insanlara sevdalıyız. Biz her zaman dualarımızla onlara destek olmaya çalışıyoruz. Afganistan'la ilgili bir soru gelmiş. Afganistan NATO gücü olarak T S K'nın göndermesiyle Afganistan'da askerlik yaptım. Bununla ilgili çok soru gelmiş. Rabbim nasip etti. Çok güzel bir askerlik, böyle dolu dolu eğitimiyle, motivasyonuyla, her şeyiyle dolu dolu bir askerlik yapmak nasip oldu Afganistan'da. Deniz komandosuydum bu arada. Amfibi komandoydum. İzmir Foça'dan gittim Afganistan'a. Arkadaşlar bir de sosyal medyadan e, çok aşırı mesaj, çok aşırı e, Allah razı olsun tebrikler var. E, güzel yorumlar var, dualar var. Tek tek cevap veremiyorum ve çoğu selamun aleykümle başlıyor. E, buradan toplu olarak aleyküm selam diyorum. Hepinizin iyi temennilerini kalbimle, gönlümle kabul ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim daha iyilerini sizlere nasip etsin inşallah. Bir de YouTube'dan Çok değişik yerlerde değişik videolarımız e, tabiri caizse çalınmış, paylaşılmış. Dediğim gibi Misal Rap, bizim YouTube tek resmi YouTube kanalımız Misal Rap. Onun haricindeki kanallarda paylaşılan videolara itibar etmeyin, izlemeyin, onlara para kazandırmayın. Bu emek hırsızlığıdır. Bizim albümlere, kliplere, bu e, organizelere ne kadar maddi manevi zamanımız, ailemizden, maaşımızdan kırparak neler yaptığımızın tabii kimsenin haberi yok. Bunlar e, emek hırsızları. Onlara itibar etmezseniz, izleyip onlara destek olmazsanız çok mutlu oluruz. Askerlik arkadaşlarım olsun, mahalleden arkadaşlarım olsun, e, akrabalarım olsun, çevrem olsun, hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum. En önemlisi bizi tanımadığı halde bizi evlerine alan, kalplerini açan, kalplerini alan, e, çocuklarına dinleten, bu benim için çok önemli. Bir insan en değerlisi, hayattaki en değerlilerden biri çocuğudur. Bir insan çocuğuna bir şey dinlemesi için tavsiye ediyorsa gerçekten kalbine, gönlüne almıştır demek ki. Çocuklarımıza dinleteceğiz diye çok mesajlar geliyor. Ona çok mutlu oluyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. En büyük destek benim için dua etmeniz. Ee, nasıl dua edeceğiz? Ayet-i kerimede diyor ya, e, bir şey dediğiniz zaman Allah'ın izniyle demezseniz geri dönün, tövbe edin, Allah'ın izniyle deyin. Biz Allah'ın izniyle hayırlısıysa her şeyi Rabbimizin e, elinde. İnşallah Allah'ın izniyle kaderimizde varsa, bizim için hayırlıysa Rabbim bize her şeyi nasip eder zaten. Dediğim, her zaman dediğim gibi Rabbim yürü ya kulum dediği zaman önünde hiçbir şey duramaz. Ama Rabbim de bir şey nasip etmediyse kim ne kadar maddi manevi destek de verse hiçbir şey olmaz. O yüzden biz sizden Allah rızası için dua istiyoruz. Bize dua edin inşallah. Allah'a emanet olun. Ee, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.